Ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA Online 4'te dereceli maç atacağız. Gelmişken şu 92'lik kart var. Monopoly etkinliğinden bir anahtar çıktı. Oradan da zaten bu en kötüsü geldi. Bakalım ne gelecek? Ben kötü bir şey gelirdi zaten. Evet. Renato Sanches geldi 93'lük. Ama çok iyi fiyata gidiyor. Ya beklediğimden daha iyi geldi yani. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama işte satanları görüyorsunuz. Burayı da etkilemiyor ya. Burayı fiyat etkilemiyor. Burayı rating etkiliyor. Hani yapacak bir şey yok yani. Bunu satalım ya. Satalım bunu. Yapacak bir şey yok. Milan'da oynamamıştı değil mi bu? Renato Sanches. Sanchez. Renato Sanches. Bakalım. Milan'da oynamış mı oynamamış mı? Hayır. Bayern Münih'te oynamış. Ama gerçekten güzel kart. Ya şu halini falan alırsanız gerçekten güzel kart yani. Yani bir tık daha kötü olacak ancak baksana abi. Daha güzel yani 4 level'ını da alabilirsiniz. Yani 400 milyon çok bir şey değil. Gerçekten beğendim. Güzel kartmış. Şimdi resmi 1v1 gireceğiz. İlk öncelikle şöyle dereceli maçı diyelim. Guild full aşağı gelmiş. Sıkıntı yok. Geri. Artık oyunu o kadar ciddiye almıyorum bu arada ya. Yani çünkü ya Monopoly falan da artık kasmıyorum. Çünkü sıkıldım artık ya. Allah bir şey diyeyim mi? Sıktı artık ya. Yani gerçekten gerçekten sıktı arkadaşlar. Hayır diyeyim şöyle.
Maç başladı sayın seyirciler.
Evet.
Umarım keyifli bir 90 dakika izleriz.
Şimdi şöyle bir şekilde geçelim. Yani arkadaşlar bu şekilde olmuyor. Oo, Hernan Crespo'dan güzel bir omuz geldi. Ya bu oyunu bu kadar ciddiye almayın arkadaşlar. Çok ciddiyim ya. Vallahi hani böyle ciddi ciddi. Ya zevkini oynayın abi.
Takım arkadaşıyla oynadı.
Torres pas istedi. Bir tane daha. Zlatan.
Çıkarmayı başarıyor ve top gelmesi.
Güzel atladı abi. Vallahi iyi atladı. <clears throat> Bu arada arkadaşlar hatırlatma olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan destekleyenlere teşekkür ediyorum yani.
Manu Petit hamlesini Yaptı ve topu kaptı. Tonali.
Abone olanlar, like atanlara teşekkür ediyorum.
Zlatan
İbrahimovic'le bir tane daha şut.
İyi bir noktaya uzatıyor.
Güzel. Ya İbrahimovic'le bunları deneyeceğim yani.
Çok iyi yer.
O yüzden aldım zaten.
Top dışarıda.
Yok, Gullit'le açmayalım. Gullit kafa vurabiliyor. Crespo ile açalım. Ricard.
Rijkaard. Top
Daha iyi bir kafa beklerdim yani Rijkaard'dan. Bu biraz şey oldu. Daha iyi bir kafa beklerdim ya Rijkaard'dan, ne yalan söyleyeyim. İbrahimovic indirir zaten.
Kafa topuna iyi çıktı ve topu kazandırdı.
Bir ver kaç. Oo.
Savunma pas denemesinde güzel bir araya giriyor.
Kakares. Bunu hiç beklemiyordum öyle bir top tutmasını onun. Çok güzel top kesti ya. Çok güzel Cordoba geçirmedi. İşte Cordoba'da bir de stoper olarak aslında o Cordoba bir orta saha olsa daha güzel olur bence.
Pas istediği gibi gitmedi.
Ya stoper için dediğim gibi ben zaten 1.87 hadi 5'e kadar indirim ya.
Zlatan İbrahimovic.
1.85 falan olması lazım yani stoper.
Gullit.
Bence. Ya çünkü stoper havaya çıkıyor arkadaşlar. Hava atışını çıkıyor yani.
İbrahimovic'ten harika bir koşu.
Şöyle biraz mantıksız bir pastı, evet.
Topa çok iyi hareketlendirmeye araya.
Evet, mantıksız, benim hatam. Ya PES'ten sonra şu gerçekten çok güzel geliyor ya. PES çok kötü. Yani.
Sandro Tonali.
Ya buradaki oyuncu hareketleri falan güzel ya en azından.
Arkaya geçiremiyor.
E-Futbol 2022 oynadım da yok abi, oyuncuyu kontrol edemiyorum ya. Yani Crespo'yla ya burada da bir şutlar sıkıntı ya.
Pas güzel geçti. Kalecinin tam üstünden
Yani ya Crespo oradan da bir güzel al işte.
boşluğu buldu. Tek başına gidiyor.
Hernandez yetişir ya. Adamın dibidir bu arada Hernandez. Gerçekten 10 numara bir bek yani. Şeyden daha memnun kaldım ben.
Tonali.
Van Aanholt'tan daha çok memnun kaldım. Onu da söyleyeyim.
Jordi Alba.
Evet, şu ortaları biraz kapatın. Kapatın abi şu ortaları. Abo. Kaçırma onu. Çok güzel. Oraya vereceğini tahmin ettim. Bu arada ben şeyi 5'e geçirmeyi denedim de geçmedi.
Tonali.
2'ye düştü. Tekrar 3'e çıkarttım ama.
Fernando Torres.
Tomori'yi.
Adrese teslim paslar.
Şöyle kaçtın.
Çok güzel oynadılar.
Ah be. Ulan adamların futbolcuları güzel engelliyor ya adamı, futbolcuları topu.
Sanchez.
İyi top kesiyorlar yani. Petit. Şu boşlukları kapatalım. Çok güzel geçti.
Şimdi gol arayışındalar. Şut çıkar mı orada?
Tam Tomori, Lopez. O nasıl bir dikiş la?
Güzel bir kafa pası.
O nasıl bir top dikmeydi ya? Çok güzel.
Kaleci rahatça topu alıyor.
Lopez. Şu ortası boş. Orası değil ama o da olur. O da olur. Sıkıntı yok. Crespo. Şu Zlatan'a doğru.
Jordi Alba.
Abi adam iyi tahmin ediyor.
Pedro.
Gerçekten iyi tahmin ediyor.
Sanchez.
Evet.
Suarez.
Oo, sıkıntı. Çok sıkıntı. Tamam.
Şutunu çekti.
Yok abi.
Golü bulamıyor.
<laughs> Yok. Yok. Oradan zaten olmaz da.
Sanki biraz aceleci. Biraz daha sakin davransa çok pozisyon.
Yaptığı şey saçmaydı yani. <clears throat> Biraz bekleyip geri pas çıkartabilirdi.
Alexis Sanchez. İyi geldi. Şut şansı doğabilir.
Lan imleç değişti ya.
Luis Suarez.
Yok.
Uçtu adeta. Topu kurtarıyor.
Ya Lopez onları yiyecek kaleci değil ya. Her ne kadar düşük de gelse bence yiyecek kaleci değil. Yok.
Ve gol! Ve gol! İyi bir pas denemesi ancak ilerideki oyuncu offside.
Evet. Aa, offside'miş. Valla çok güzel oldu bu offside olması. Güzel golü yendi. İyi oldu. Ya, golü yenmedi aslında. Zaten offside'miş da.
2 dakika daha dedi. Tonali.
İyi oldu ya. Bir de sevinmeye gidiyordu.
Yerinde bir müdahaleyle aldı.
Vallahi güzel oldu yani.
Zlatan.
Koş.
Bayrak kalktı.
Ah be ulan ne güzel gidiyorduk ya. Vallahi ne güzel. 10. Oğlum o neydi la?
Ve top kalecide kaldı.
Adam çok güzel gol attı ama güzel offside oldu yani.
Golsüz bir
Offside'lı gol abi. Evet tamam diyoruz. Ulan var ya hiçbir maçta bir tane gol oldu, o da offside'li ya. Gol atamadık.
oyuncu değişikliği.
Aubameyang aldı. Kimin yerini aldı? Kimin yerini aldın lan Aubameyang'ı?
Güzel bir pas. Fernando Torres.
Suarez'in yerini almış. Al işte. Pas tutamıyor.
Emmanuel Petit.
O ne lan? Çok güzel. Cafu. Orayı değil lan.
Orta sahada topa müdahale.
Orayı gult attım ya.
Sanchez. Arturo Vidal.
Ha, gult attım lan topu. Allah Allah. Bak pasa bak ya.
Fatih Caceres.
Allah Allah.
Aubameyang.
Adam atıyor direkt pası ya.
Takım arkadaşına geri dön.
Neyse sakin.
Semedo.
Ya ben bunlara çok sinir oluyorum abi. Ya dümdüz öndeki adamı nasıl pas atamayabilir ya? 60'lık adam olsa bile atması lazım.
Pas koordinasyonu harika.
Haksız mıyım yani?
Zor.
Öndeki adama pas atacak alt üstü.
Nelson Semedo. Top boşta kaldı.
Ama ben bile futbolu kötü oynamama rağmen atarım ya yani.
Rijkaard.
Markaj mı verdin? Gerçi burada markaj var mı bilmiyorum da hiç peşinden ayrılmıyorlar benim şeyin.
Quaresma.
Torres'in.
Vidal.
Lan.
Vidal topla tekrar buluştu. Topla birlikte ilerliyor. Şut şansı.
Vallahi maç kısır geçiyor arkadaşlar. Yani
Emmanuel Petit. Alexis Sanchez.
lan Diego Lopez be.
Şutunu atıyor.
Güzel.
Güzel kesti topu.
Güzel sıçradın. Maç kısır geçiyor abi.
Köşe vuruşunu Quaresma kullanacak.
Takımda da hiç fırsat bulamadım ya. Yani o ne lan? Oo. Tamam o.
Savunmada sorun var. Böyle oynarlarsa işleri zor.
Bak bak. Şuraya at.
Buna faul vermeyen hakemin ta oyun hatası ya.
Yapılan müdahale.
Yemin ediyorum orada faul yoksa ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Ya o %100 faul değil mi ya? Ben mi yanlış gördüm arkadaşlar? O %100 faul.
Fernando Torres.
Arkadan kayıyor ya.
Sandro Tonali. Acaba orta yapacak mı? Boşta kalan top tehlikeli olabilir.
Ver lan topu. Çok güzel. Lan! Ya PES'ten alışkanlık kareye bastım. Ya vuracaktım arkadaşlar. Alışkanlık ettim, kareye bastım ya.
Orta için iyi fırsat. Orta isabetli olmuyor.
Ulan ulan.
Araya girdiler.
Alışkanlık olmuş, kareye bastım ya.
Tehlikeli geliyorlar.
Çok güzel kaçıyorsun.
Crespo.
Crespo. Hernan Crespo. Oh be. Güzel. Kazino ismi. Oğlum bu adam bana daha önce gelmiş miydi acaba?
Top tekniği harika. Topu ağlara gönderiyor.
Hatırlamıyorum vallahi ya.
Çok zor bir gol attı Murat. Ayağının içini çok iyi kullandı ve topu
Aubameyang almakla hata etti bence ya. Luis Suarez zaten offside'de golü bir offside'de gol attı.
İkinci yarıda maçın ilk golünü atan takımın önü yapıyor.
Onu da Luis Suarez'le attı.
Gözler şimdi hakemde.
Bence saçma oldu Luis Suarez'i çıkarması. Yani bu. Oho. Bu nasıl top kesme lan? Tonali çıkar o markaya. Çok güzel. Frank Rijkaard. Hernan Crespo'ya. Crespo. Ya tutma lan.
Serbest vuruş kararı geldi. Çok tehlikeli bir yerden kullanılacak.
Evet evet. Lan. Ha. Gullit'e vereceğim. Öncelikle şu şekilde. Yok, az bastım.
Çok farklı şekilde yandan avuta çıkıyor.
Az bastık. Zaten de niye o kadar kötü vurdu anlamadım ya. Çok kötü vurdu topa yani.
Jordi Alba.
Allah bu oyunun frikikleri de bir şey ya. Bazen güzel gidiyor, bazen şey gidiyor.
Pedro. Çok şık bir topuk pası.
Ne faulü lan? O adam bana arkadan kaydı, vermedim faul. Al işte. Yok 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 yok.
Yerinde bir müdahale.
O hareketi yaptırmayız.
Hernan Crespo.
Al işte. Al işte. Crespo oraya vereceğini gördüm.
Ruud Gullit.
Gullit çok güzel pas. Torres. Torres. O da benim vereceğim.
Durumu tersine çevirmek için çok da fazla vakitleri yok. Ama taraftarlar ümidini kesmiş değil. Evet, maç 90 dakika. Bir dakika sonra ne olacağını bilmiyorsunuz. O yüzden taraftarlar son düdüğü çalana kadar desteğe devam etmeliler.
Gullit. Ver bakalım. Bir ver kaç.
Hakem kayıp zamanının 3 dakika olduğunu belirledi.
Kaçsa güzel olacak.
Güzel paslaşmalar izliyoruz.
Crespo.
Rakip takım oyuncularının iyi takip etmesi. Zlatan!
Yes be, işte bunun için aldım.
Gibi topu seyret. Şanslıydı. Çok güzel yere vurdu.
Crespo.
Bir gol daha buldular.
Ve işte İbrahimovic'i bu yüzden aldım. Gerçekten şu gol. Bak bak nasıl kafa indiriyor. Bak bak bak. Sunk.
Zlatan direğinde yardımı.
İşte Zlatan İbrahimovic. İşte kafa. Güzel kafa vurur. Şu offside'den golünü bir daha izleyeyim lan ben bunu. Kapalı köşeden nasıl yemiş şöyle ya. Şimdi çok güzel şuta.
Ve gol, ve gol!
Bak bak nasıl sevinmeye gidiyor bak.
İyi bir pas denemesi ancak ilerideki oyuncu offside'da.
Aa bir dakika. Lan bunu Sanchez vurmuş. Bir dakika ne alaka ya?
Ve gol, ve gol!
Bunu Suarez atma.
İyi bir
What? Oğlum bu nasıl iş? Bunu Suarez atmıyor ki bu vuruşu. Ha bu offside'dan mı gelmiş? Ha tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam şimdi çaktım olayı. Tamam. Demek ki Suarez offside'dan gelmiş. Evet. Yani offside'dan gelip o pası arkaya vermiş. Evet arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine kazanmasını bildik. Ha, iyiydi yani. Yine çok güzel bir maç değildi ancak fena da olmadığını düşünüyorum. Yani açıkçası. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da yani fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Evet. Hadi bakalım görüşürüz.